Yayınımız devam ediyor sevgili izleyiciler. Zeljko Bobiç ekranlarda ringe doğru geliyor. 10 roundluk maçı Mardinli Muhammed'le sevgili izleyiciler. Muhammed Zen.
Şu ana kadar 3 maç yaptı Bilgehan Muhammed ve hepsini de geçtiğimiz Ocak ayı içerisinde gerçekleştirdi. Ahmet Öner ona o kadar çok güveniyor ki Muhammed Zen'e. Kendisinin stilini Marco Huck'a benzetiyor. Hani Hook nasıl dövüşür, bir anda durur durur patlar ya round içerisinde. Ve aynı zamanda çok sert vurduğunu söylüyor. Dövüşken cesur bir boksör olduğunu söylüyor ve onun arkasında fazlasıyla duruyor.
Ve diğer rakip geliyor şimdi. Muhammed geliyor.
Saygıdeğer hanımefendiler ve beyefendiler. Ağır siklet mücadelesinde WC Akdeniz Şampiyonluk maçında Bosna Hersekli boksörün rakibi. Hazır mıyız? Almanya'da yaşıyor. Gurbetçi bir boksörümüz. Ama aslen kendisi Mardinli. Alkışlarla Muhammed Al Zein geliyor.
Geliyor. Muhammed geliyor. Mardinli Muhammed bakalım neler yapacak. 25 amatör maçı var. Leverkusen'de boks yaptı.
Evet, amatör olarak Felix Sturm'un kulübü Bayer Leverkusen'de. Tıpkı eski Alman şampiyonu kulübü.
Muhammed geliyor sevgili izleyiciler. İlahiyle geliyor. Muhammed'in bu karşılaşmada tabii ki çok büyük planları var. Bu şekilde gelerek de çok iyi motive olmuş vaziyette Muhammed. İşte
Sevgili boksör 11 maçta Galibiyet aldı.
gerçekten zor bir maç olacak.
Altısı da
Muhammed'in bu gece kendini göstereceği, Türkiye'ye tanıtacağı bir gece.
Yani biraz önce dedim ya Bilgehan, Ahmet Öner ondan o kadar fazla övgüyle bahsetti ki, o kadar çok sert bir dövüşçü olduğundan bahsetti ki ben de onu bu gece yapacağım karşılaşmayı merakla bekliyorum, sergileyeceği performansı.
Ahmet Öner şunu söyledi. Balyoz gibi yumrukları var. Ben böyle bir şey görmedim dedi.
Yani gerçekten çok güveniyor ona.
Yani
Daha büyük hedefleri var onunla önümüzdeki aylar, yıllar için ve bu da onun için önemli bir başlangıç olacak burada yapacağı karşılaşma.
1.92 santim.
3 maç, 3 knockout sevgili seyirciler. 3 maç, 2 knockout. Bakalım nasıl bir performans verecek Bojic karşısında. Çok gergin başlıyorlar. Pandafile mücadelenin hakemi. Çok tecrübeli bir isim. WBC'de ağır siklet Akdeniz şampiyonluk maçı bu.
Seconds out, please. Round one.
Başlar başlamaz ağır yumruklar. Başlar başlamaz hem de. Ama burada bir centilmenlik gösterisi olması lazımdı başlarken. Bunu tercih etmedi Muhammed. Bir sol kroşe geliyor rakipten. Bosnalı boksörden.
Şimdi atak yaparken de dikkat etmek gerekiyor. Buradan Muhammed bunu çıkarması gerekiyor.
Muhammed Elzain sol direk attı. Bekliyor. Mardinli boksör soluyla çenesine doğru gitmeye çalıştı. Zeljko Bojic Avrupa da önemli bir isim. Akdeniz kemeri kazanmak için de bakın orada. Bu arada yattı. Bu arada yattı. Fena bir yumrukla yatırdı. Fena bir yumrukla yatırdı. Muhammed adeta sinir küpü. Tekrar üzerine gitmek isteyecek. Neye uğradığını şaşırdı Bosnalı boksör. Muhammed Elzain gerçekten bana göre rakip değil.
Oh.
Zeljko Bojic için işte görüyorsunuz. Hakem Van de File uyaracak.
Başlar başlamaz zaten rakip elini uzattı centilmenlik için. Muhammed direkt rakibe girdi.
Şimdi uyarılar çok net. Eğer bir daha yaparsan puan silerim, bir sonrakinde ise diskalifiye olursun dedi hakem Van der File.
Bakın yine elini uzatıyor Bosnalı. Muhammed oralı değil. Çok hırslanmış. Acayip derecede hırslanmış. Bitti maç. Hayır, bitmedi. Kalkmasını bekliyor. Hayır, bitmedi.
Hakem kararından
Bitmedi maç. Maç bitmedi. Hayır. Hayır, içeri giriyorlar ama maç bitmedi. Şimdi bitirdi. Muhammed El Zein kazanıyor.
Boyic kalkmayınca yerden File maçı bitirdi.
Çok hırslı. Muhammed'in bundan sonraki maçlarında çok beklenecek, bu belli. Kendisine çılgın rakipler lazım.
Yani şu an WBC ya açıkçası yani net bir fikir edebileceğimiz bir maç değil.
Nasıl buldun? Nasıl buldun?
Hani böyle bir kıran kırana korakor bir maç olmadı. Ama Muhammed çok hırslı. Oldukça da sert vuran bir boksöre benziyor. Ama daha iyi isimler lazım karşısında rakip olarak.
İşte burada bir sol direk yedi. Arkasından bir sol aparkat derken kendini yerde buldu bir anda. Bosnalı boksör. Abi hazırlanması lazım maç.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Ringi bir boşaltalım lütfen. WC Akdeniz Şampiyonluk maçında ağır siklet mücadelesinde kemerin sahibi Türk boksörümüz Muhammed El Zein oluyor. Evet, birazdan kendisine kemeri takdim edeceğiz.
Evet, Akdeniz şampiyonluk kemeri ağır siklette. Bu kemeri daha önce Sinan Şahin İslam almıştı.
Ve daha sonra da Erkan Teper almıştı. Türk boks tarihindeki 3. boksör oluyor Muhammed bu kemeri kazanan.
Kemeri şöyle bir takılsın.
Muhammed El Zein'e WC Akdeniz Şampiyonluk maçı ağır siklet mücadelesinde kemerini Adana'mızın yine sevilen ilçelerinden Sarıçam İlçe Belediye Başkanımız Sayın Bilal Uludağ takdim ediyor. Alkışlar mıyız lütfen? Teşekkür ediyoruz.